Bütün her şeyde olduğu gibi bir şey çizerken en genel biçimiyle ele almak gerekiyor. Geyik için de yine geometriden yararlanacağız ve yuvarlaklardan yararlanacağız arkadaşlar. Oval çizgilerden. Bakın arkadaşlar. Bu geyiğin gövdesi. Şimdi ayaklarını yapıyorum. Bakın. Burası zemin olsun. Bakın yuvarlakla kafası, burnu, ağız tarafı. Şunlar arkadaşlar, şu çizgiler tüy etkisi veriyor. Bakın. Bakın bunlar tüy etkisi verecektir. Görüyor musunuz? Tarama tekniğiyle tüy etkisi yapıyorum arkadaşlar. Bakın. İşte arkadaşlar güzel bir geyik formu çıkmış oldu. Bakın. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi en genel biçimiyle bir geyik formu size çizdim. Ve üzerindeki tonlar, işte çizgiler baktığınız zaman daha üç boyutlu bir izlenim de verdi. İşte bunun sebebi birazcık daha anatomiyi tanımakla da alakalı. Çünkü en genel biçimiyle ifade ettikten sonra anatomiyi de mesela kıvrımları, kemik yapısını bildikten sonra daha net olarak ortaya çıkacaktır yaptığınız form.